Bak mesela o sana bir daha geri dönmeyecek.
Yok be, döner ya.
Murat'a ben güveniyorum.
Nasıl sence?
Video sonuna kadar.
Ha?
Kapat ama şey.
Ben Murat'a güveniyorum.
Lastiği mi?
Aynen.
İçine de kalabilir eğer şeyse.
Vay. Tam bir kovboy oldu ha.
Üzerindeki formayla.
Nasıl? Hey, hey dostum, ben Arjantin'in kovboylarından. Hello. Salut. Gel. Kayıtta mıyız? Yaşar. Merhaba sevgili dostlar. Bu bölüm Emek Sanayi'nin arkası mı mezarlığın yan tarafında mevsim işçilerinin çadırlarına geldik. Torbalı Gençlik Meclisi ile birlikte. Sizi de buraya dahil ediyoruz. Bu görüntüleri tamamen kayıt altına alıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hiç rahatsız etmeden sohbet edelim. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Vallahi idare gidiyor.
Nereden geldik?
Urfa'dan geldik.
Urfa mı? Hemşehrilerim çıktı. Suruç mu?
Yok Siverek.
Siverek. Ulan bu kadar mı? Hangi aşiret? Ben de Siverekliyim. Şaka yapmıyorum. Siverekliyim ha. Vallahi.
İyidir o zaman.
Dimli Kırdasi?
Yok Kürt.
Kürt. Biz de Zazalardan fark etmiyor. Bucakıcız diyorlar da. Konu o değil. Ne zaman geldiniz?
Vallahi bir aydır gelmişiz.
Ne kadar kalacaksınız?
Gidiyoruz. 3-4 günden sonra gidiyoruz.
O kadar kısa mı? Ha, domateslik geliyorsunuz siz o zaman.
He. He.
Başka sezonluk.
Sezonluk. He.
Her sene geliyor musunuz?
Evet 4-5 yıldır buraya geliyoruz.
Nasıl peki, burayı nasıl buldun?
Vallahi burası iyi güzel ama biraz şey güneşin altında çalıştığımız için biraz zor oluyor.
Evet, evet. O hakikaten Allah kolaylık versin. Peki kaç saat çalışıyorsunuz burada güneşin altında?
Sağ olasın. Vallahi sabah 6'dan başlıyoruz, akşam 7'ye kadar çalışıyoruz işte.
Hiç durmadan.
Durmadan.
Anladım. Peki başka bir iş bulma ya da yapma şansın olsa bu işi yapar mısın yine?
Yok vallahi yapmam.
Mecbur olduğumuzda.
Mecbur olduğumuz için çalışıyoruz.
İsim nedir?
İsim Dinar.
Dinar. Dinar, çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Biz şuraya gidelim arkadaşlara, sağ olasın.
Rica ederim.
Hadi gidelim. Şu dağınık şeyleri yakalayalım. Tolga gel. Gel gel. Büyük ihtimalle çoğu benim hemşerilerim. Ha Dinar? Gel. Ciğer, keyfi. Kim istiyorsa onunla yapıyorum. Selamünaleyküm. Kim isterse onunla konuşuyorum. Hiç şey zorlama yok. Bizimkiler selamünaleyküm, merhaba. Çoğu benim hemşerim zaten buradakilerin ya. Sukış. Valla. Bak ilk konuştuğum Siverekliydi. Evet. Valla. Bucak. Ben bucak şey. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Evet dur geleceğim dönüşte sana geleceğim. Şunları yakalayalım. Tolga gel 20 yakalayayım şunları. Evet. Ya kimdir o? Aylin.
Efendim?
Kocaman adamlara kek veriyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Olsun, göz hakkı.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Şaka. Çocukları bulalım. Evet. Evet arkadaşlar, Aylin Altay. Altay sülalesinin ikinci kraliçesimizden.
Öyle oluyor.
Evet öyle oluyor. Evet bu mevsim işçilik vlogumuzda. Evet. Senemi çekelim hemen. Nimeti yere düşürdü. Hemen Allah çarpacak şimdi iki tokat pat pat. Ne bu? Biz yiyemiyor muyuz? İçemiyor muyuz ya çocuklara mı? Şaka şaka bir. Daha da öne gitti şu diğer arkadaşlarımıza çek. Bebelerimizi çek Tolgacığım.
Bu arada bu tür davranışlar aslında gerçekten iyi oluyor. Hem buradaki insanların farkını bir bilindiriyor. Şu güzelliğe baksana bebelerim. Hepsi dolduruyorlar değil mi kameranın önünü? Gel biz gidelim. Evet, bu görüntüleri al <laughs> diyor. Burada bir ay gideceklermiş ya 3-4 gün sonra. Evet, konuştuk bir tanesiyle. Yani böyleymiş. Herhalde 40 günlük falan buradalar. Çocuklar ister burada. Niye? Tolga bekle, biri konuşmak isteyene kadar konuşmuyor. İyi. Burada ne yapıyorsun?
Burada yatıyor.
Vallahi.
Evet.
Abi. Tolga kayıtta mıyız? Çadırımızı gösterelim ya. Burada bu ne? Ocak mı bu?
Evet, ocak yemek.
Bak Tolga bak, ocağa bak nasıl yemek yapılıyor bak. Elektronik mi bu?
Elektronik aynı.
Sen burada nerede yatıyorsun? Ha, döşeğin var orada.
Evet.
Seriyorsun buraya.
Aynen.
Evet, mevsim işçiliği kolay değil dostlar. Geliyorlar. Kaç gündür buradasınız?
Bir ay oldu.
Bir ay. Gideceksiniz galiba 3-4 gün öyle dediler.
Aynen, aynen.
Her sene geliyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl geçiyor burada işçilik, mevsim işçiliği?
Biraz zordur. Hayat zordur.
En zor yanı sıcaktır herhalde.
Aynen sıcak.
Alıştık diyorsun.
Evet.
Tolga gel bir git, içeri girelim. Bir giriyor müsaaden varsa.
Tamam, sana var ya.
Gel bakalım. Tolgacığım gel. Hem burası gölge. Ya mevsim işçisi bu şekilde işte. Böyle bir alanda yaşıyor. Bu kadar eşyayla mı geldin? Bunu buraya seriyor. Adam yatıyor. Yemeğini pişiriyor. Gel nantir yapılan yere gidelim. Ben de Siverekliyim. Çok iyi bilirim nantir yapmasını. Ha. Çok iyi saç açarım. Gel gel. Ya, benim uzmanlık alanım nantir. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi yo yo. Ben burayı çekiyor. Bunu çok iyi yapıyor ama şu an yapsam bozarım. Ben de ilk başta böyle deliyordum hep sürekli.
Abla elinize sağlık.
Afiyet olsun. Buraya bak ona ganım var bak.
Em buxum. Em duğazı, em duğa, em sukıcı ama em dilmi. Zazaca biliyor musunuz?
He kurmancı kurmancı.
Em kurmancı bu pırnızanım. Dayı.
Sürekli ya.
Gel gel. Tolgacığım gel. Tızani. Em nizanım.
Kurmancı zanin.
Em pırnızanım.
E wala acı Türkiye.
Va kro kurmancı em dilmi. Em zazay.
Koy kurban.
Her dil var bizde ya.
Wala acı kurban.
Keçeler. Şu kızlar da varmış böyle kocaman her bir çadırda klima var. Vallahi bir şey inanamazsın ya.
Valla. Nerede?
Bu Ercü taraflarında, Şehitler tarafında.
Kolay gelsin abi.
Görüşmek üzere. Abi inanamazsın ya. Ama buradakiler zaten kısa şey yapıyor ya, ona göre geliyorlar. Süreleri yani 40 günlük bir süreç için geldikleri için çok onlar yerleşmiş artık. Çadırları yerleştirmişler oraya, sabitlemişler.
Onlar konar göçer Arap olmuş artık.
Yok, konar göçerlik yok. Konar olmuşlar, göç bu sıcakta olmuyor. Çekebildik de Siverekliyim diyorum ya. He? Nasıl Siverekliyim? Ya işte sizin kadar dayanıklı değilim. Asimile olmuşum. <laughs>